Merhaba sevgili koçlar, ikinci yeni tarottasınız. Hoş geldiniz. Aralık ayının enerjisine bakacağız. Bakalım ne olup bitiyor. Dikkatimi çekti bu destenin altında değnek sekizlisi var. Bunu da kaldırdığımda değnek sekizlisi gözüme çarptı. Acaba bir haberiniz mi var? Beklediğiniz bir haber, bir iletişim trafiği ya da bir seyahat mi yolda? Sadece kartın elçisiyim. Başlangıç için iyi bir mesaj olsa gerek. Ne yapıyoruz? 3 kart yakın geçmişiniz için açıyoruz. 3 kart şu anki durum, 3 kart sizin kendi enerjiniz, ardından ek desteği enerjisine bakacağız. Genel açılım bütün koçlar için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen ay, Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. Efendim hayırlı uğurlu olsun. Artık yılı kapatıyoruz. Hepinize şimdiden mutlu, sağlıklı, huzurlu, aradığınızı, istediğinizi, gönlünüzden geçeni bulduğunuz bir yıl olsun. Gel bakalım, gel bakalım. Görünüyor mu? Gayet iyi görünüyor. Peki. Sevgili koçlar, yakın geçmişte tılsım onlusu, kılıç sekizlisi, değnek yedilisi, şu anki durumunuzda asılı adam, değnek üçlüsü, kılıç beşlisi, kendi enerjinizde de güneş, tılsım prensi ve tılsım ası var. Kendi enerjinize bayıldım. Kesinlikle yeni başlangıçlarınız var. Hedefe doğru kilitlenmiş durumdasınız. İş olarak bir teklif gelebilir. Kafanızdan geçen bazı projeler olabilir. Bunları yürürlüğe sokmak için aradığınız cesareti bulduğunuz ya da bu motivasyonu elde ettiğiniz bir ay olabilir. Yakın geçmişinizde yine maddeye bağlı, maddiyata bağlı iş güç konularıyla alakalı olarak bir sıkışmışlık, bir bunalmışlık yaşamış olabileceğiniz tablosu var. Bu ne demek? Kendi enerjinizle özellikle kıyas ettiğimizde belki de bu enerjiden kurtuluyorsunuz artık. Ek desteğe bak, tabii ki de başvuracağız ayrıntılar için ama orada gözüme çarpan bu. Ne kadar çabalasam, demek versem de karşılığını alamıyorum gibi bir his. Bu biraz kendinizle alakalı, sizin olaylara bakış açınızın da getirdiği bir tıkanmışlık da olabilir. Hani kısmetini kapatma derler ya, bir şey, aa bak öyle söyleme kısmetin kapanır. Böyle bir şey de olabilir. Şu anki enerjinizde asılı adamla açıyoruz. Belli ki bir haber bekliyorsunuz, bir şeylerin olup olamayacağını görmek istiyorsunuz. Ağırdan alıyorsunuz, aceleye getirmeyeceğim diyorsunuz. Ya da koçların nasıl diyeyim? <laughs> Karakterini, kişiliği değil, burada başka bir şey. Koçların o aceleci ya da her şey bir anda olsun tavrının karşısında onlara ya dur henüz zamanı değil diyen bir enerji varsa, ki bu buradaki dirençten de kaynaklı olabilir. Bu biraz koçlar için sinir bozucu da olabilir. Biraz karıştırarak anlattım, kusura bakmayın ama ya olacaksa olsun artık, niye bu kadar tıkandı, hadi olsun hadi olsun enerjisindeyseniz bu sizi yansıtıyor. Ama biliyorsunuz evren hiç öyle işlemiyor.
Bizim isteklerimiz burada. Koca evrenin kendine ait bir düzeni var. Biz ona ya uyuyoruz ya uymuyoruz falan filan. Peki hadi gelin daha fazla söz uzatmadan ayrısına girelim. Tılsım onlusu, tılsım sekizlisi, kupası, star. Hiç yoktan bir aşk. Peki farkındaysanız şu ana kadar hiç kupa kartı gelmemişti. Öyle bir kupa kartı geldi ki işte kupaların zaten başlangıcı kupası. Peki bu ne demek oluyor? Gündemimi almaya çalışıyorum, almamaya çalışıyorum ya da almaya çalışıyorum. İkisi de olabilir ama bir direnç var. Ya siz gündeminizi aşkı sokmaya çalışırken dıştan gelen dirençler ya da bir türlü isteğinizin olmaması ya da artık aşkla alakalı hiçbir konu gündemimde yok. Kendimi işime gücüme verdim ama bir yerden pıt diye aşkla alakalı bir şeylerin gelmesi. Bilemiyorum. Henüz net değil. Çünkü kılıç beşlisi, değnek yedilisi, kılıç sekizlisi. Önce şunu keşfetmemiz lazım. Buradaki direnç sizin kendinizle alakalı mı? Kendinize koyduğunuz bariyerlerle, duvarlarla mı alakalı? Yoksa tosladığınız duvarlar mı? Bakalım. Umarım çözebiliriz. Şu ana kadar çok ümit vaat etmiyor, onu söyleyeyim. Ama Star kartı bir kova enerjisi olarak orada gözümüze yansıdı. Yani idealleriniz var. Çalışarak elde edebileceğiniz bir şeyler istiyorsunuz. İstemişsiniz yakın geçmiş olduğu için. Ama kusura bakmayın, kupasının burada hiç yeri yok. Bakalım devamında aşka dair bir şeyler gelir mi, gelmez mi? Tek bir olasılık var. Tılsım onlusu, tılsım sekizlisi arasında bir kupa ası iş kaynaklı bir aşkı çağrıştırıyor olabilir. Azize kartı, kupa kraliçesi kartı ve aşıklar kartı. Koçlar, peki ben her ne kadar girmemeye çalışsam da siz aşk var, aşk var, ben aşk için bu videoya geldim diyorsunuz. İyi yapıyorsunuz, hoş geldiniz. Aşk bekliyorsanız var. Ama yine bir gizem kartını oraya tık kondurdu tarot. Peki altındaki ana kartımız ne? Kılıç sekizli. Kılıç sekizlisi bize ne der? Kendimi sabote ediyorum. Aslında benim elim kolum bağlı değil. Şu gözlerimi bir açsam, sağ koluma, sol koluma baksam kimsenin bir ip falan düğümlediği yok. Ben kendimce büyütüyorum bazı şeyleri gibi bir enerjiyi bize anlatır. Peki bu bilinmezlikten kaynaklanan bir şey mi? Her türlü sorgulama olabilir. Ruh eşine gidememe, hoşlandığınız kişiden karşılık alamama, bir türlü işlerin yolunda gitmemesi, feminen enerjinizi ama yükseltmeye çalıştığınızda bir gerçek. Yakın geçmişte böyle bir olaylar zinciriyle karşı. Nedense kupa kraliçesi bana bir başka figürü, yani bu sizin değil, sizin enerjiniz değil de etrafınızda size aşk konusunda yardımcı olmaya çalışan, tavsiye vermeye çalışan anaç bir figürü işaret ediyor. Bir düşünün bakalım, olabilir mi? Güvenin derim. Özellikle tecrübeliyse, yaşça olgunluğa sahipse o gibi kişilerin bizim göremediğimiz şeyleri bize gösterme ihtimalleri her zaman vardır. Tılsım beşlisi, değnek şövalyesi ve kılıç şövalyesi. Tılsım beşlisi yokluk enerjisidir. Tekrar şimdi Tarot diyor ki tamam yeter bu kadar aşk, tekrar tılsımlara, işe dönelim. İş konusunda beklediğini alamama, terfi alamama, promosyon alamama, maaşa zam alamama, ne bileyim iş değişikliği isteyip de bir türlü istediği bir işle karşılaşmaması. Bu konuda heyecanını karşılayabilecek şeyleri bulamayan bir koç. Ama enerjinin adım adım değişebileceğini bize gösteren iki tane şövalye kartı var. Biri değnek, biri kılıç. Biri heveslerimizi, biri de bu heveslerin yoluna girebileceğini, hızlı şekilde yol alabileceğini bize anlatır. Gelelim asılı adama. Değnek sekizlisi, onun çıkacağı zaten belliydi. Gözümüze çarptı. Kılıç sekizlisi. Burası çok net şunu söylüyor. Eğer birileri, kimse sabote halinde olan bu kişi eğer o enerjiden kurtulabilirse beklediği şeylere çok küçük adımlarla başlayabilir. Belki isteğiniz çok büyük nokta atışları yapabilmek. Bir anda çok büyük şeyler istiyor olabilirsiniz. Ve her türlü bilmiyorum, ev alacaksanız en iyi semtten ev almak, araba alacaksanız çok iyi bir markadan araba almak. Ama belki de bizim beklentilerimizle elimizde olanları bir ölçüde bağdaştırmamız lazım ki hayallerimiz de ölçülü olsun. Kupa Prensi bunu diyor bize, lütfen ölçülü ol. Ölçülü olamadığın sürece belki de hayal kırıklığı yaşayacak, belki de tıkanıklık bundan kaynaklanıyor. Zira alttaki kart asılı adam. Değnek üçlüsüne bakalım. Büyücü kartı, Kılıç Prensi kartı ve Tılsım Dörtlüsü kartı. Planlar, manifestolar, tekrar bir prens kartı. Bakın prenslerden gidiyoruz. Kupayı aldınız, kılıcı aldınız, tılsımı aldınız. Enerji anlamında güzeldi ama prens kartları başlangıçları anlatır. Altını çizeyim. Küçük adımları anlatır. Test etmeyi, denemeyi anlatır. Araştırmayı, sorgulamayı anlatır. Anla, dinle, bir dinle bakalım. Evet, sözünü söyle ama karşı tarafa da bir bak bakalım. İnat etmeme konusunda tılsım dörtlüsü de biraz burada uyarıcı arkadaşlar. Özellikle belli bir yere kanalize olduysanız onu beklerken, o mutlaka olacak derken başka kısmetleri kaçırma ihtimalinizin olabileceğini söylüyor burası. Münzevi denge kartı ve tılsım kraliçesi kartı. İkinci kraliçe kartını aldık. Bu da tılsım. Ayakları yere sağlam basan bir boğa, bir oğlak, bir başak enerjisidir. İki büyük arkana kartı ona eşlik ediyor. Temeldeki kart kılıç beşlisi kartı. Burası bana beklemekten, asılı kalmaktan, frene basmak zorunda kalmaktan gelen enerjinin, bundan kaynaklanan enerjinin yavaşlığa götürmesi, bu yavaşlığın da sinir bozucu bir hal alması. Koçlar, nedense bütün bu açılımda bir aşk geçmişte bir koktu bize, biraz böyle bir şeyi verdi. Bilemiyorum. Bilinçaltını da anlatıyor olabilir. O gizli bir hevesi de anlatıyor olabilir. Yani üzerini açmak istemediğiniz bir aşk meselesi, bir aşk hikayesi orada var. Bunu sanki kariyerle ya da Evet, kariyerle ya da diyecek başka bir şey yok. Bunu başarıyla, kariyerde alabileceği başarıyla gidermeye çalışan birinin enerjisi. Altta biraz daha kendini açık ediyor. Ama ne olursa olsun isteklerimiz konusunda sabretmemiz gerektiği. Peki, gelelim şimdi kendi enerjinize. Burası muhteşemdi dedik ya. Güneş kartına şimdi bakalım. Kılıç kraliçesi, kılıç beşlisi, şuradaki enerji, değnek yedilisi neredeydi gördünüz mü? Hem yakın geçmiş hem de şu anki durumun enerjisi sizde. Yani bu sizin açılımınız. Güneş kartı mutluluğa gideceksiniz ama şimdi mutluluğa biz gidebilmek için en son neye başvururuz? Kalbimiz ön plandadır değil mi? Gönlümüz. Çünkü mutluluk hislerle alakalı bir şey ve herkesin mutluluğu farklıdır. Peki biz buna kılıç kartlarını değdirirsek, yani mantık kartlarını değdirirsek, mutluluk mevhumuna bir mantık dokunuşu yaparsak ne olur? Onun tılsımını bozarız değil mi? Böyle bir tılsım bozuşması var burada. Belki de dışarıdan gelen, sizin hayallerinize gelen müdahalelerdir bunu bu hale getiren. İmparator sizin kartlarınızdan biri. Tılsım şövalyesi, kupa ikilisi. Bir düşünün bakalım, işveren pozisyonunda, olgun pozisyonda, otorite figürü olan her kimse, bu babadan tutun patron figürüne kadar meskülen enerjisi yüksek biri. Bu kişinin sizi benimsemesi, size yardımcı olması ve aranızda özel bir ilişkinin olması var. Özel duygularınızın olduğu birileri var. Ha, bu platonik olabilir, onu söyleyeyim. Sadece sizin bildiğiniz bir şey olabilir ama bu kişinin inanılmaz bir koruyuculuğunu hissediyorsunuz. Eğer bu kişiyle alakalı olarak bir projeniz, bir isteğiniz, iletişime geçme isteğiniz varsa kartlar yap der. Ya da bu kişiden bir yardım bekliyorsanız, iş anlamında bir dokunuş bekliyorsanız belki bunun ağır ilerlemesi söz konusu olabilir ama güvenin diyor. O kişi güven uyandıran bir pozisyonda. Siz de zaten bunun farkındasınız. Ağır ama emin adımlarla bir yere evrilecek oradaki tılsım. İşin aşka dönüşmesi, aranızda yaş farkı olan birinin, size hep iyiliği dokunmuş birinin, bilemiyorum. Orayı siz açacaksınız. Yorumlarda bırakırsanız, yazarsanız belki okuyabiliriz. Tılsıması değnek onlusu, kılıç ikilisi, kupa sekizisi bitiriyoruz. Burası bütün açılımda bize kendini gösteren ağırlığın artık özeti durumunda. Kılıç ikilisi, kılıç kartları içerisinde bizim kalbimiz ve aklımız arasında gidiş gelişlerimizi anlatır. Karar vermek için acele etme der. Farkındaysanız genel mesajımız acele etmeydi. Kupa sekizlisi duygusal anlamda artık size hizmet etmeyen şeyleri arkada bırakma. Değnek onlusu yorgunluk, artık üstümdekileri bırakmak istiyorum. Peki kompozisyon olarak ne diyeceğiz? Böyle bir kombinasyonu nasıl yorumlayacağız?
Belki hani şuradaki mesaj neydi? Hayaller konusunda biraz daha gerçekçi olabilmek, ölçülü olabilmek. Hayallerde ölçülü olmak çok kolay olmasa gerek. Ama özellikle kariyer konusunda beklentilerinizi bir türlü karşılayamadığınızı düşündüğünüz için ya da dış dünyanın size bunu bilinçli olarak vermediğini düşündüğünüz için duygusal anlamda kendinizi eksik hissetmeniz olası. Ama böyle bir ayrım umarım yaparsınız. Dıştan gelen etkiler bizim kendimize olan inancımızı hiçbir zaman etkilememeli. Bu kadar. Havada kaldı. Uzun zamandır böyle bir egzantrik bir açılım olmamıştı. Net değildi. Umarım parça parça hepinize dokunabilmiştir. Bazen enerjiler böyle olabiliyor. Yorum bırakırsanız belki de havada kalmış bazı şeyleri beraberce açılımlayabiliriz. Sevgiler, kendinize iyi bakın.